Serbest Vuruş YouTube kanallarına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Zor bir süreç. 3 günde bir müsabaka oynayacağız. Samsunspor maçı biliyorsunuz ertelenen bir maçtı. Halil Umut Meler vakası ortaya çıkınca biliyorsunuz o haftaki maçlar ertelenmişti. Biz o maçı oynayacağız. Kendi evimizde önceki rakibimiz, tabii ilk rakibimiz Samsunspor ama dediğim gibi çok rahat nefes almadan bir maç bitiyor. Diğer maç 3 günde bir Trabzonspor maçı oynayacak. Tabii bu sadece bize özgü bir şey değil. Bütün takımlar bunu yapacak. Biraz hızlandırılmış bir lig izleyeceğiz en azından Ocak ayı içerisinde, onu söyleyelim. Şimdi futbol olarak baktığımız zaman çok göze hoş gelen, taraftarların istemiş olduğu seviyede bir futbol oynamıyoruz. Ama hocanın da savunduğu bir nokta var. Biz diyor skor alıyoruz. Evet, doğru. Topladığımız puanlar itibariyle Trabzonspor ligin 3. sırasında. Burada tabii ki sonuç iyi ama futbol yok. Futbolun iyi olmaması biraz bizi endişeye sevk ediyor. Yani bir takım elbette ki bütün maçlarını aynı seviyede çok iyi motive olarak oynayacak diye bir kaide kural yok. Ama bir sistem kurulur ve o sistem içerisinde bazen bireysel anlamda oyuncuların performans düşüklükleri yaşaması doğal. Ama bir takım içerisinde genel anlamda bütün oyuncularında bir performans düşüklüğü varsa orada başka bir sıkıntı, sorun vardır diye düşünüyorum. Şimdi hani gözümüzün önüne son oynadığımız Ankaragücü maçını şöyle bir getirecek olursak, hani vasatın üstüne çıkan, benim aklıma şöyle biraz gayret eden Fontas var. Açık söyleyeyim yani biraz Fontas var. İşte 2-3 kez soldan getirdi ki golde onun getirdiği topla birlikte oldu. Hani onun dışında böyle iyi diyebileceğimiz oyuncu bayağı bir düşünmemiz lazım. İkinci bir ismi sayabilmek adına. Bu normal mi? Elbette ki değil ama Abdullah Avcı teknik direktörümüzün savunduğu nokta şu. Belli ki seneye bir kadro yapılanması içinde girecek ama şu unutulmamalı. Bu kadronun son maçı bir tarafa bırakalım. Mecburiyetten daha sonra onun döneminde değil de Nenad Bjelica'nın döneminde alınan oyuncuları oynatmak zorunda kaldı ama genel ideal kadro içerisinde, yani Abdullah Avcı'nın sahaya sürdüğü 11'de genelde 9 tane onun daha önce çalıştırdığı, kendi aldırdığı isimler de var bunların içerisinde. Hani hem hocayı onlar tanır hem de hoca onları yakından tanır diye düşünüyorum. Hani bu kadar futbol anlamında bu kadar düşüş bana çok normal gelmiyor. Evet, sonuç iyi. Ondan yana bir sıkıntı yok. Yani puanları iyi topluyoruz ama biraz da şansımız şu: rakipler puan kaybediyor. Beşiktaş çok kötü.
Adana çok kötü. Haliyle bizi 3. ligde zorlayacak ekipler de yavaş yavaş aşağıya doğru inince alttan bir Rizespor geliyor. Gerçi dikkat etmekte fayda var. Bizi tabii ki rakibin durumları çok ilgilendirmemeli. Biz kendi işimize odaklanacağız. Ama dediğim gibi sonuçları alırken bir taraftan futbolu da güzelleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu kötü oyunla belli bir noktaya kadar arkadaşlar her zaman şans yanımızda olmayabilir. İnşallah Trabzonspor'un oynadığı futbolda güzelleşmeye, düzelmeye doğru gider diyelim. Geçelim transferle ilgili detaylara. Önce isterseniz tabii Kourbelis bugün yarın imza atması bekleniyor. Biliyorsunuz Kourbelis Fatih Karagümrük'le anlaştı. Artı oraya bir oyuncu daha gidecek. O da Tekliç. Önce biliyorsunuz Rusya'nın Ahmat Grozny takımıyla Trabzonspor görüştü, anlaştı. Şimdi bazı arkadaşlar yazıyor ya hani Rusya'ya gidiyordu arkadaşlar. Görüşmeleri ya da karar merci biz değiliz. Biz sağlam bilgileri alıp sizlerle paylaşıyoruz. Hani bu Grozny işi bizim uydurduğumuz bir iş değil. Yetkili ağızlardan aldığımız bilgiydi ki size tüm teferruatıyla verdim. Trabzon ne alacak, bir sonraki satıştan ne kadar pay alacak, bunları da sizlere aktardım. Yani kafadan dolma bir bilgi değildi ama sonradan Fatih Karagümrük ısrar edince kadroda sıkıntılar var orada ve oyuncu daha Rusya'ya gitmemişti. Pazartesi gitmesi bekleniyordu. Apar topar Türkiye'ye geldi. Muhtemelen o da Fatih Karagümrük'e imza atacak olan bir ikinci futbolcumuz olacağını söyleyelim. Muhtemelen kiralık ama bir opsiyon olur mu onu bilmiyorum. Çok teferruatlar henüz görüşülmedi ama kısa süre içerisinde o bilgileri de en azından resmi açıklama gelmeden de olabilir veya resmi açıklamaya bakarak o bilgileri de en azından sizlerle paylaşırız. Şimdi iki tane kontenjan boşalttık gibi. Şimdi 11 Ocağı bekleyeceğiz çünkü resmi anlamda bu oyuncuyu imza attırabilirsiniz, antrenmana çıkartabilirsiniz ama transfer için 11 Ocağı beklemeniz gerekiyor. Haliyle resmi anlamda 11 Ocak'ta başlayacak. Trabzonspor ilk hamlesi Orsic olacak. Orsic'e lisans çıkartılacak. Yani Orsic'e lisans çıkarıldığı zaman şunu da hemen söyleyelim. Kontenjan en azından biraz rahatlamış olacak. Çünkü iki tane giden var, bir tane gelen var. Ama Trabzonspor'un tabii ki transfer yapabilmek adına mutlaka ve mutlaka yeni isimleri de göndermesi lazım. Bakic ile ilgili şunu söyleyelim. Kadroda düşünülen bir isim değil. Trabzonspor bu oyuncu transfer ettiği anda geleceğe yönelik bir hamle olarak değerlendirildi. Trabzonspor sezon başında oyuncuyu göndermek istedi. İsrail kulübü vardı. Birkaç kulüple görüştü ama olmadı. Yani yetişmedi ya da şartlar olmadı. O yüzden tekrar bu oyuncunun kiralanması gündemde. Bilmiyorum Fatih Karagümrük Bakic'i de ister mi onu bilmiyorum ama o da kiralanması gündemde olan bir oyuncu. Zaten bizim şeyde yabancı kontenjanında görülen bir oyuncu değil çünkü resmiyeti yok arkadaşlar. Oyuncuyu aldık ama hani biz bunu bizim oyuncumuzdur.
TFF'ye gönderilen listede yok. Haliyle ona bir lisans çıkartılırsa bir kontenjan daha gerekeceği için o yüzden bu isim muhtemelen Bakic bir başka takıma kiralanacağını sizlere söyleyelim. Tabii bu aralarda en çok daha çok gelecek oyunculardan ziyade biz giden oyuncuları konuşmak zorunda kalıyoruz. Çünkü kontenjan boşaltma anlamında ve bugüne kadar çok fazla katkı sağlamamış, çok fazla forma şansı bulmamış ama Trabzonspor'dan ekonomik anlamda ciddi bir para alan oyuncularla da yavaş yavaş yolları ayırıyoruz. Tabii ondan sonra bir 8 numara merkez orta saha, sol kanat olmayabilir. Arkadaşlar onu söyleyeyim, hani Nwakaeme'yi hoca çok böyle istekli arzulu değil ama hani baktı ki olacak gibi değil. Hani hiç olmazsa, ki geçen hafta bu bilgiyi verdim sizlere. Yani eğer şartlar oluşursa Nwakaeme'yi alın, oynatırım, isterim dedi ama hani böyle çok istekli arzulu bir şekilde değil. Çünkü o transferde çok istekli arzulu olsaydı Abdullah Avcı o transferin en azından ben şu ana kadar biteceğine inanıyorum ama oyuncunun sakatlığı nedir? Ne kadar sahalardan uzak kalacak? Hani alıp da sakat bir oyuncuya da o kadar para vermenin de bir mantığı yok. O iş biraz beklemede olduğunu size en azından ifade edelim. Stoper ihtiyacı var. Gidecek oyunculara göre. Şimdi 10 numara konusunda birazdan Bakasetas bilmecesini açacağım. Onu söyleyeyim. Bakasetas ve Bardi giderse Abdülkadir Ömür formsuz, biraz psikolojik olarak da gerilemiş durumda. Hani çok etki etti taraftar yuhalaması şusu busu. O yüzden Trabzonspor'a acil bir 10 numara ihtiyacı doğabilir. Bir anlamda bazı mevkiler gidecek oyunculara göre de ayarlama yapılabilir diyelim sizlere. Geçelim Bakasetas bilmecesine. Arkadaşlar Bakasetas'la ilgili olarak sanıyorum dün, evet, bu bilgiyi sizlere verdik. Bu Yunanistan medyasının iddiasıydı arkadaşlar. Beşiktaş'ta diyor anlaştı. Sport 24, 2,5 yıllık bir anlaşma var. Trabzonspor Kulübü ile de görüşmeler sürüyor dendi. Dün akşam saatlerinde bir internet sitesinde başkanın ağzından bu habere bir yalanlama geldi. Ama ben biliyorsunuz araştırmayı seven bir insanım. Burada amaç sizleri doğru bilgilendirebilmek. Çünkü on binlerce insan bizi izliyor, takip ediyor. Onları en azından doğru bilgilendirebilmek adına bir sorumluluğum var. O sorumluluğun altında ezilmemek adına da sizleri gerçek bilgilerle birlikte donatmak zorundayız. O yüzden biraz araştırdım. İstanbul'da bir televizyon kanalının muhabiri ama başkanı aradı da mı sordu, bir yerden bir duyum olarak mı aldı bilmiyoruz. Ama böyle bir duyum gelince, o yazınca bizim internet sitesi de alıp haberi kullandı. Şimdi şu pencereden bakmak lazım. Bir, Eğer Trabzonspor Bakasetas haberini yalanlayacaksa biliyorsunuz Trabzonspor'un bir kurumsal adresi var. Kurumsal hesabından, kurumsal sosyal medya hesabından bugüne kadar işte Elneny, Kevin Campbell gibi isimleri biliyorsunuz yalanladı. Orayla ilgili olarak eğer başka şeylerle ilgili de yalanlama ve sert tepkiler olunca bu kurumsal adres kullanılıyor. Peki bu kurumsal adres kullanılmadan başkan sadece bir muhabire ya o haber doğru değil der mi? Onu bilmiyorum. Bakın arkadaşı da tanımam, haberi yapan arkadaşı da tanımam, bilmem. Ama bir yalanlama olacaksa arkadaşlar Elneny ne yaptı? Trabzonspor gündemimize yok dedi. Kurumsal hesaptan yapıldı. Bakasetas konusu bu kadar konuşulurken hayır biz Beşiktaş Kulübü'yle hiç görüşmedik. Böyle bir anlaşma da yok diyebilir. Hayır, anlaşmanın olup olmadığı zaten Trabzonspor cephesini bilmez. İlgilendirmez de. Niye ilgilendirmez? Bizi oyuncuyla olan kontratımız ilgilendirir. Oyuncu anlaşırsa Trabzonspor'un bundan haberdar olması da zor. Onu da söyleyeyim sizlere. Böyle bir yalanlama gelmediği için arkadaşlar bu ihtimal güçlü. Bakın dün Şenol Usluömer, Trabzonspor ve Fenerbahçe'de oynayan eski sol bekimiz bir televizyon ekranında şunu söyledi. Trabzonlu bir yöneticiyle konuştum. Bakasetas onlar istiyor diyor. Bakın yöneticinin ağzından konuşuyor. Onlar istiyor. Ben de dedim ki ona diyor. Alın Rozier'i takas yapın. Yani istenmeyen bir yerde herhalde Bakasetas konuları gündeme gelmez. O yüzden Bakasetas, Trabzonspor ve Beşiktaş görüşmesinin yapıldığını sizlere ben söyledim. İki başkan arasında bir görüşme oldu ama Trabzonspor cephesi resmi olarak diyor bir teklif gelmedi. Şimdi iki başkanın arasındaki diyalog resmi yoktur ama iş belli bir noktaya geldikten sonra resmideki amaç şudur. Bir kağıt, bir ilgi kağıdı gönderirsiniz. Yani biz sizin şu oyuncunuza talibiz, bonservis beklentiniz nedir gibi. Bu ilgi kağıdı yok ama çünkü başkanlar görüştü. Ben söyledim, Beşiktaş'ın çok üst düzey bir isminden de aldığım bilgi şuydu. Bakasetas'ı biz istiyoruz. Başkanlar görüştü. Bakın bu bilgiyi de ben Beşiktaş camiasının içinden almıştım. Bu bilgiyi de sizlerle paylaştım. O yüzden bu çok böyle yalanlanmış gibi bir haber gibi durmuyor. Eğer yalanlanacak olsaydı bu gelişme Trabzonspor kurumsal adresinden bunu yalanlardı. Şimdi amaç şu. Devre arasında mı Bakasetas gider, sezon sonu mu? Şimdi oyuncunun kafasındaki mantık şu arkadaşlar. Sezon sonu ayrılmak. Niye? Oyuncu buradan aldığı rakamı Avrupa'ya gideceği için, vergiyi kendi ödeyeceği için Trabzonspor'dan alacağı rakamı karşılayamayacakları için oyuncu bonservisiyle birlikte gidip her yıla yayarak belki 1 milyon euro imza parası alıp buradan belki daha da fazla kazanma arzusu içerisinde olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yoksa gitmek isteyen bir oyuncu der ki arkadaşlar beni bırakın. Devre arasında ne istiyorsanız ben gelip bir teklif bulayım, size getireyim, gideyim der. İş bu noktaya gelmediğine göre oyuncunun kafasında bu var. Ama bir taraftan da Beşiktaş zorluyor. Çünkü Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü de enteresandır. Bakasetas'ı çok yakinen tanıyan bir isim. Yani daha önce AEK, Panathinaikos, PAOK ve Yunanistan milli takımlarını çalıştırmış bir isimden bahsediyoruz. Yani Bakasetas'ı istemesi de çok doğal. Onu da söyleyeyim sizlere. Ama sezon sonuna mı kalır? Trabzonspor Kulübü şunu diyebilir ya. Ben hani verilen para çok cüzi bir şey. Ben sezon sonuna kadar faydalanıp öyle göndermek isteyebilirim diyebilir şeye. Ya da hayır tamam buyur ne veriyorsunuz deyip bir anlaşma zemin olabilir. Ya da yurt dışından bir teklif gelir. Beşiktaş'tan daha iyi bir teklif vardır. Oraya da gidebilir. Bu belki de böyle bir 10-15 gün içerisinde netleşebilecek bir durum. Yani devre arası mı, sezon sonu mu? Bu çok net değil. Ama ben Trabzonspor Kulübü'nün yerinde olsam sezon sonu bedava göndermek yerine 1 milyon euro da kârdır arkadaşlar. 1-1,5 veya takas yapabiliyorsak hani bir oyuncu eksiğim var oraya 2-3 milyon euro bonservis bedeli oyuncu verip almak yerine Bakasetas'la takas yapılabiliyorsa bu da iyi bir durum diye tahmin ediyorum. Şimdi Rozier iddiaları var. Trabzonspor'un ilgilendiğini söyledik ama Beşiktaş muhabirleriyle yaptığımız görüşmelerde şunu söylüyorlar. Fransa'dan bir takımla görüşüyor, anlaşmak üzere. Şimdi bakıyorsun Adana Demirspor'dan Svensson aldı. Demek ki Rozier tamamen Beşiktaş ipler kopmuş. Zaten kadro dışı kalan bir isimdi. Sağ bek transferini yaptığı için o bölgedeki ihtiyacı en azından giderdi Beşiktaş gibi görünebilir. Bakalım bu bilmece, bu Bakasetas bilmecesi nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Geçelim bir başka gelişmeye, bir başka son dakika gelişmesine, o da Larsen konusu. Arkadaşlar Larsen konusunda Malmö çok istekli ama şu da bir gerçek. Oyuncunun Trabzonspor Kulübü'nden aldığı rakamlara çıkma şansları yok. Oyuncu şunu söylüyor Trabzonspor'a: aradaki farkı siz verin. Hani bir bonservis beklentisi olacaksa aradaki fark 400-500 bin euro civarı bir rakam. Siz verin. Hani bu transfer olsun, gerçekleşsin. Trabzonspor yanaşmadı ama kontenjan boşaltma noktasında belki Trabzonspor bekliyor. Fikirleri değişebilir kulübün, Malmö'nün. Belki daha iyi bir teklif gelebilir. Onu da düşünebiliyor. Bir de oyuncu göndermek kolay da yerini doldurabilmek adına da bir takım hamleler yapılıyor. Şimdi evet, Karsdorp Trabzonspor'un gündeminde. Görüşüyoruz. Görüşmeler başladığını sizlere söyledik. Roma'nın sağ beki. Roma kulübü gönderir mi? Oyuncu Türkiye'ye gelmek ister mi? Bunlar hep tabii ki çok kısa süre içerisinde olabilecek hamleler değil. O yüzden belli bir zamana, bir sürece ihtiyaç var Trabzonspor'da. Biraz da Trabzonspor yapacağı transferleri sağlamlaştırdıktan sonra eldeki oyuncular. Yani sağ bekini gönderdin, alamadın, ne yapacaksın? Bir aylık bir 28 günlük bir transfer süreci var. Bu sefer Mehmet Can Aydın'la devam etmek zorunda kalacaksın. Nereye kadar gidebilirsin bir tane sağ bekte? O da tabii ki bir sıkıntı olduğu için. Şimdi Larsen'de şöyle bir gelişme daha var arkadaşlar. Yine dün akşam saatlerinde İsveç'te bu Malmö haberlerini yapan gazeteler şöyle bir iddia ortaya attılar.
Larsen'e Danimarka'nın Kopenhag takımının da talip olduğu iddiaları var ama Kopenhag takımı daha çok oyuncuyu sezon sonu için, yani bonservis bedeli ödemeden bedava alma gayreti içerisinde olduğu vurgulanıyor. Hatta Türkiye'den bir sitenin de ismi orada geçirilerek daha önce de bu yazılmıştı. Sanıyorum Ocak 2023 yılında Kopenhag takımı Larsen'e teklif götürmeye hazırlanıyor iddiaları vardı. O da bir örnekleme yapılarak haberin dibine işte daha önce de Kopenhag'ın oyuncuya bir ilgisi vardı. Şimdi Malmö'den sonra Kopenhag'da devreye girdi şeklinde yurt dışı basınında iddialar var. Arkadaşlar son dönemlerde dikkat edin, yurt dışı basınında çok fazla haber çıkıyor Trabzonspor'la ilgili ama bunların tabi bazıları olmuyor ama birçoğunun da oluştuğunu, birçoğunun da gerçek olduğunu görebiliyoruz. Bazıları tabi pazarlık aşamasında anlaşma olmayınca haber sitesine olmadı, yalan haber diyemeyiz ama ilginin olduğunu, en azından bu şekilde bir görüntünün olduğunu da net bir şekilde görebiliyoruz. Larsen konusunda da dediğimiz gibi Kopenhag bedava. Sezon sonu için planlıyor ama Trabzonspor bilmiyorum oradan bir bonservis alabilir mi? Sezon sonu itibariyle oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Malmö oyuncuyu çok istiyor. Oyuncunun maaşını karşılama şansı yok. Trabzonspor'da orada aradaki farkı ödememe gayreti içerisinde bir durumla karşı karşıya olduğunu söyleyelim. Bu arada merkez orta saha içinde Andre Gomes konusu var biliyorsunuz. Oyuncu ile ilgili Everton kulübüyle görüşüyor Trabzonspor. Oyuncu menajeriyle de görüşüyor ama hani şu an somut bir gelişme yok. Bakalım merkez orta saha transferinde yol alabilecek mi Trabzonspor? Çünkü devre arasında çok ihtiyaç olunan bir nokta bana sorsanız, siz de görüşlerinizi paylaşın lütfen. Bana sorsanız şu an bir tane hakkı olsa Trabzonspor'un nereye transfer yaparsanız dense ben merkez orta saha derim. Benim için en elzem bir oyun aklı ama o da böyle çok genç bir oyuncu değil, tecrübeli. Trabzonspor'un oyun aklı olabilecek bir oyuncuyla anlaşması. Ama maalesef geçen seneden beri 30, 40, 50 belki de isimle görüştük ama bir türlü olmadı. Umut Güneş geldi son gün transferin. Ona da fazla forma şansı verilmiyor. O da şu an belki ileride belki Trabzonspor faydalanabilir şans verilirse ama şu an Trabzonspor'un o bölgedeki yükünü kaldırabilecek donanımda değil. Onu da söyleyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşçakalın.